Süper Lig'de ara transfer ve tescil dönemi an itibariyle resmen başlamış. Tüm camia arkasında durdukları başkanlarının yeni transferlerini merakla beklemeye geçmişken ilk transferin resmi paylaşımı geldiği gibi Lukaku, Sörloth ve Goretzka gelişmeleri yaşandı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip lütfen kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Başkan Saran'ın transfer etmek istediği isimlerden olan Kim Min-jae'nin geleceğiyle ilgili kararını verdiği iddia edildi. Sky DE'nin haberine göre 29 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe dahil birçok kulübün ilgisine rağmen Bayern Münih'te kalmayı planladığı, sezon sonuna kadar tüm transfer tekliflerine kapalı olduğu haberleştirilmişken, muhabir Salim Manav ise A-Spor canlı yayınında Fenerbahçe transfer gündemine dair son gelişmeleri bizlerle paylaştı. Kadro dışı bırakılan ve akıbetleri merak edilen Cenk'le İrfan Can hakkında Manav yayında şunları söyledi. İrfan Can Kahveci ile Hull City'nin ilgilendiğini biliyoruz. Hull City teknik patronu Sergej Jakirovic'in tanıdığı ve bildiği bir isim. Bu arada Cenk Tosun'a birçok Süper Lig kulübü teklif yaptı. Bunlardan birisi de Fatih Karagümrük. Rize Spor'la da ismi anıldı ancak Rize Spor cephesiyle görüştüğümde Cenk Tosun iddialarını doğrulatamadım derken, Saran yönetiminin golcü transferini yapacağını belirtip listedeki santrafor isimlerini veren muhabir devamında ise Fenerbahçe'nin stoper ve orta saha arayışı var. Ayrıca Yusuf En-Nesyri'nin durumu ne olursa olsun yönetim santrafor pozisyonuna takviye yapacak. Sarı lacivertlilerin forvet gündeminde birçok isim var. Bunlardan en önemlisi Alexander Sörloth. Christopher Nkunku ismi de medyada çıktı. Yönetimin santrafor adaylarından birisi de Artem Dovbyk sözlerini sarf etti ve Saran yönetiminin ilk transferi olan ve transfer döneminin başlamasıyla 48 saat içinde açıklanması beklenen Musaba'dan da paylaşım geldi. Sarı lacivertlilerin serbest kalma bedelini hemen ödeyerek 4,5 yıllık sözleşmeye imza attıracağı iddia edilen Musaba, X hesabından kum saatli paylaşımını yapıp kısa süre içerisinde transferinin biteceği mesajını yollamışken, heyecanla beklenen golcü transfer haberlerine geçecek olursak, Sarı lacivertlilerin Ocak transferi için haftalarca Alexander Sörloth üzerinde duruldu.
Günün sonunda Norveçli oyuncu için ortaya çıkan 3 sezonda yaklaşık 75 milyon euroluk rakam geri adım atılmasına neden oldu. Şu anda en çok konuşulan Christopher Nkunku. Hatta Tedesco'nun Nkunku ile görüştüğü, İstanbul'da Süper Lig'de top oynamaya ikna ettiği konuşmaları yapıla dursun, Fransız futbolcudan son dakika kötü haber geldi. Öyle ki Milan'ın Serie A'da oynayacağı Cagliari maçında yıldız oyuncunun sahada olmayacağı açıklandı. Milan teknik patronu Allegri, Nkunku'nun ayak bileğindeki ağrı nedeniyle Cagliari maç kadrosuna alınmadığını belirtmesiyle bu transferde aksama olacağı yorumları yapılmaya başlandı ve sosyal medyada bir de Tedesco'nun eski öğrencilerinden Romelu Lukaku gündemi oluştu. Sakatlığı geçen Romelu Lukaku geri dönüş yolunda. Belçikalı forvet, Napoli'nin İtalyan Süper Kupası için Suudi Arabistan'a yaptığı seyahatte yer aldı. Oynamasa da oyuncu karizmasıyla takım arkadaşlarına ilham verdi. Gazzetta dello Sport'un haberine göre Lukaku'yu 14 Ağustos'taki ani şokun üzerinden, talihsiz sakatlanmasının üzerinden 139 gün geçtikten sonra sahalara döndü. Nihayet Belçika'da sakat geçirdiği yaklaşık 4,5 ay boyunca kendini iyileştirmeye çalıştı ve oyuncu hazır durumda. Türkiye'den gelen bazı transfer dedikodularına göre ise Sörloth transferi Fenerbahçe için geri plana düştüğü, Lukaku'nun artık önde olduğu, hatta oyuncuyla Belçikalı starla anlaşılsa da İstanbul devinin yöneticilerinin Sörloth aşkı yüzünden bu transferin geri planda kaldığı yorumları yapılıyor. Ayrıca Tedesco, Belçika milli takımını çalıştırdığı dönemde Lukaku'yu her zaman sisteminin vazgeçilmez merkezi olarak tanımladı ve onun hakkında şunları söyledi. Romelu Lukaku sadece bir golcü değil. O saha içindeki teknik direktör. Takımı nasıl yöneteceğini, genç oyunculara nasıl yol göstereceğini çok iyi biliyor. O soyunma odasının kalbi derken, Lukaku da Tedesco'nun modern futbol anlayışını ve kendisine olan güvenini her fırsatta överek Tedesco oyuna çok modern bir bakış açısı getirdi. Hücumda bana daha fazla özgürlük tanıyor ve takımın nasıl pres yapması gerektiğini en ince detayına kadar anlatıyor. Onunla çalışmak ufkumu açtı yorumlarında bulundu. Diğer yandan Sarı Kanarya'da seçim kararı resmileşirken Başkan Sadettin Saran'ın konuşmasındaki bir cümle taraftarları heyecanlandırdı. Başkan Saran, bitirilmesi gereken dünya çapında bir transfer nedeniyle görevimi sezon sonuna kadar sürdüreceğim diyerek çıtayı en tepeye koydu. Kulislerde bu ismin teknik patron Domenico Tedesco'nun prensi Leon Goretzka olduğu konuşuluyor. Tedesco ile Goretzka arasındaki eskiye dayanan bağ oluşturuyor.
İkili daha önce Schalke 04'te birlikte çalışmış ve Goretzka, Tedesco yönetiminde kariyerinin en parlak dönemlerinden birini yaşamıştı. İddiaya göre Alman teknik adam Bayern Münih'te yedek kalan eski öğrencisini bizzat arayarak Fenerbahçe projesine ikna etti. Goretzka'nın Tedesco'nun oyun sisteminde yeniden ana aktör olma fikrine sıcak baktığı belirtiliyor. Saran bu dev operasyonu bitirmesi için Ertan Torunoğulları'nı bizzat görevlendirdi. Bayern Münih'le sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Alman yıldız için bedelsiz ayrılık formülü masada. Sarı lacivertliler Bayern'e bonservis ödemek yerine oyuncunun sezon sonuna kadar olan yüksek maaş yükünü üstlenmeyi teklif etti. Bayern'in kadrosunda düşünmediği oyuncunun maaşından kurtulmak için bu teklife yeşil ışık yaktığı da iddia ediliyor. Diğer yandan Edin Dzeko'nun transfer olup gittiği İtalya Serie A takımlarından Fiorentina hiç olmadığı kadar kötü bir dönem geçiriyor. Fiorentina oynadığı 17 maçta topladığı 9 puanla ligin son sırasında yer alıyor. İtalyan ekibi geçirdiği kötü dönemin ardından gözünü devre arası yapılacak transferleri çevirdi. Fiorentina bu doğrultuda Fenerbahçe'de kadro dışı durumda bulunan Rodrigo Becao ile ilgileniyor. Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre Fiorentina, Becao'nun bonservis bedelini 5 milyon euro olarak düşünüyor. Becao'nun satın alma opsiyonu olmadan ligin ikinci yarısında İstanbul ekibinden Fiorentina'ya kiralık transferi ihtimalinin de bulunduğu öne sürülüyor. Öte yandan Becao'nun maaşının 1 milyon euro olduğu ve bunun Fiorentina için bir sorun olmadığı da belirtildi. Fiorentina'nın olası Becao transferi ile birlikte istikrarsız savunmasına güç katabileceği aktarıldı.